İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler yirmi iki Temmuz Pazartesi'yi gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı kendini bilmez kişilerin mekanı oldu. Bulvarda akşam saatlerinde kendilerine ayrılan güzergahta spor yapmak isteyen vatandaşlar, yürüyüş yolunu araçlarıyla kapatan kişiler dolayısıyla mağdur oluyor. Yola masalar kurarak yemek yiyen kişiler nedeniyle aileleriyle birlikte yürüyüş yapmaktan korkan vatandaşlar, Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nı eski dönemlerdeki çeşme başlarına benzetti. Sivas Valisi Yılmaz Şimşek, Sivas İl Özel İdaresi tarafından hayata geçirilen Eğribucak ve Emirhan Kayalıkları Turizm Geliştirme ve Trekking Rotası projesini inceledi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Sivas Milletvekili Ulaş Karasu, Sivas'ın merkez ve Hafik ilçesinin sınırları içerisinde yer alan Tozanlı Vadisi'ndeki sağlık evi ihtiyacı Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşındı. Sivas Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Seyahatsever Projesi çerçevesinde kente gelen gençlerin sayısını açıkladı. Proje kapsamında ilimizde yüz doksan sekiz genç Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarında ücretsiz konakladı. Geçtiğimiz sezon Sivasspor formasıyla etkileyici bir performans ortaya koyan Rey Manaj Sivas'a geldi. Sivassporlu taraftarlar Arnavut golcüyü havalimanında oldukça coşkulu bir şekilde karşıladı. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.